Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Size koltuğumla açılış yaptım. Neden? Nedenini bir önceki videomu izleyenler bilir. Çünkü biz halı ve koltuk yıkama makinesi aldık. Şöyle küçücük minnoş bir şey. Kiwi markasının. Şimdi burada sarı sarı lekeler var. Kamerada pek belli olmuyor. Ama var. Bir de şöyle göstereyim. Bakın buralarda Rüzgarım hastaydı ve istifra etti koltuğa. Onları biz sildik ama silememişiz. Bu lekeler son bir aydır bayağı bir kustu. Yani lekeler kustu derken koltuk lekeleri gün yüzüne çıkarmaya başladı. Bunlar yoktu normalde. Ve bu lekeler benim gözüme batınca ben eşime dedim ki koltuk yıkamacı çağıralım. Eşim de dedi ki küçük bir makine var, onu alalım. Onu aldık. Şimdi deneyeceğiz bakalım. İnşallah çıkarır bu lekeleri. Biz makineyi dayanamayıp açtık. Parçalarını ayırdık şu şekilde. Ama tamamı bu şekilde. <laughs> Minnoş bir makine. Bayağı bir küçük. Bildiğiniz iki hazneli kahve makineleri kadar. Umarım işe yarar. Umarım güçlü bir makinedir. Hadi o zaman başlayalım. Sadece halı yıkama şampuanları kullanın diyorlardı. Şundan aldık. Temiz su tankına su doldurdum. Şurası da kirli su tankıymış. Buna gelecek suyu o kadar merak ediyorum ki. Koltuk çünkü gerçekten çok kirli. En son sanırım 2 yıl önce temizletmiştik. Hatta videosu da var YouTube kanalımda. Onun da çıkan kirleri belli. İlk kullanımdan önce cihazın fişinin ana güç kaynağından çekildiğinden emin olun. Cihazı düz ve sabit bir yüzeye yerleştirin. Su deposu kapağını dikkatlice sökün ve çıkarın. Su haznesini maksimum seviyeye kadar suyla doldurun. Su deposu kapağını sıkıca kapatıldığından emin olun. Montaj vakum hortum bağlantısı hortum ana bilgisayarın arayüzüne yerleştirilir ve çıt çıt dışarı çıkarılır. Eşit şekilde sabitlenir. Kol bağlantısı ana makineye bağlı. Vakum hortumunun diğer ucunu kolla bağlayın ve çıt çıt dışarı çıkar ve eşit şekilde sabitlenir. Oh. Sapa takılı temiz tank kapağını aç ve musluktan temiz su dökün. Not: su haznesinde su yokken cihazı asla çalıştırmayın. Tamam, bunlar mantıklı. Islatıyoruz. Ay biraz daha sıkalım mı? Sade suyla olmaz bu.
Şimdiden yapıyorum ki videoyu açar açmaz. Akşam videoyu kapatmadan önce tekrar göstereceğim. Klima çalışıyor. Yani inşallah akşama kadar kurur. Nasıl vakumluyor? Abo, karalıklara bak. Ay çok kara. Ay rezillik. Şuradan da şöyle çekiyor. Kolum ağrıdı lan. Karaya bakın. Ob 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 ob. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Nasıl çekiyor? Ay kapkara. Ya iğrenç. Yavaş yavaş yapıyorum. Çek kuzum çek. Bütün sarı lekeler gitsin. Çek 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 çek. Umarım gitmiştir sarı lekeler. Akşam kuruduğunda belli olacak. Temizleme işlemini bitirdim. Güzel de vakumladım. Şurayı çok güzel bir şekilde çıkardı ama orayı çıkarınca şuralar sarı sarı gelmeye başladı gözüme. Sanırım buralarda da az miktarda leke var. Şurada bir leke var. Buraya da ben kahve dökmüştüm. Burayı temizleyeceğim. Kolçağı bir temizleyelim bakalım. Kahve lekelerinden bir kurtulalım. Devam ediyorum. Şimdi suyu çok çabuk bitiyor demişler. Benim su daha yarılandı. Kirli su haznesi burası zaten. Dibi biraz kara. Görebiliyorum. Ah, al işte. Çok oo, oo. <laughs> Çok köpük olmuş. Ben sanırım köpük işini fazla abartmışım. <laughs> Fazla fazla sıkmışım. Fes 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 yapıyorum. Çalıştırıyorum makinemi. Su attırıyorum oraya. Ve bastırıyorum.
Bak. Aynı anda vakumluyorlar. Çok güzel. Kullanımı çok rahat. Umarım temizliyordur da kuruyunca dediğim gibi belli olacak. Asıl leke buradaymış ya. Ay ay bilseydim ben kamerayı kapatır mıydım? Ay buradan öyle bir leke çıktı. Bak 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 bak. Bak, hala çıkıyor bak. Bu ne? Ne kadar kirli. Ay benim diğer koltuğum da böyle kirlidir. Şu leke, şu. Ne lekesi bilmiyorum. Kaç gündür orada. Sildim ben onu ama çıkmadı. Bakalım şimdi çıkacak mı? Önce bir yıkayalım. Buraya da galiba boya olmuş. Kesik. Bu koltuklar var ya, o kadar beğenerek aldım ama Rüzgar bir ara elinde makasla üstündeki kıyafetleri kesti. Onlara delikler açtı. Koltuklara delikler <laughs> açtı. Bir ara yapıştırıcı çok kullanıyordu. Bir şeyler yapıyordu bilirsiniz bu otobüs motobüs. Hep koltuklara döktü. Koltuklarda nokta nokta katı lekeler oluştu. Onlar çıkmıyor zaten. Ama şu ufak tefekler çıksa bari. Hazır mısınız? Çekiyorum.
Hem boya lekesi çıktı hem de o bilemediğim ne lekesi olduğunu anlayamadığım beyaz leke çıktı. Güzel oldu, güzel. Bu leke değil. Sanırım ışık yansıması sarı sarı görünüyor. Güzel. Akrilik boya lekesi. Küçük ama bayağı bir bölgeyi temizliyor.
Temizliyor mu öyle?
Yani o kadar da küçük değil.
Ha, belli oluyor temizlediğin yerler.
Aynen.
Yarıya kadar temizlemişsin sen.
Ya hepsini temizlemedim. Bu arada video açmayı unutmuşum ya heyecandan. <laughs> Ya koltuğun her yerini temizlemedim ki.
Koltuğun yarısına kadar temizlemiş o.
Rüzgarın kirlerini temizledim işte. Bir de akrilik boya yapmış. Onu temizledim kırmızı. Ben bir köşeye kahve dökmüştüm. Onu temizledim. Yani koltuğun tamamı temizlenmedi.
Çıkarmış ama koltuğu rengi değişmiş gibi yarıya kadar. Belli ediyor.
Nereye fırçaladım biliyor musun?
Şurasını fırçalamışsın.
Şurayı fırçaladım.
Bir de şu bölgeyi.
Şurayı, bir de şuraları, bir de kolçağın kenarına kahve lekesi var diye.
Evet. Değişmiş yani belli.
Açıldı rengi ya. Güzel oldu ama kuruyunca belli olacak bakalım.
Rengi açılmış. Çantası açalım. Ha. O rüzgarın çantası.
Şuraya da akmış kapkara bir leke. İyi, rengi çok güzelmiş. Resimlerini koyar şimdi benim küçük kurbağam ona.
Tamam böyle işte.
Hı, güzel.
Ha şey de var. Taşıma damgası.
Evet. Heh, güzelmiş resimleri. Aşkımın güzel resimleri.
Ha bak oldu rüzgara. Tam boyuna göre bak.
Bakayım. Hı, güzel güzel giysin. Belini de kapatır. Çünkü elimizdekiler biraz küçülmüştü.
Kahve mi yapıyor? Güzel. Kahve içelim, ondan sonra işlere devam. Mis gibi oldu ha.
Aradaki kahve farkı çok.
Köpük köpük. Evet, o kahve çok kötüymüş.
Ya bir kahve böyle olur.
Kokusu da güzelmiş bunun.
Kahve kötüymüş.
Mis dumanı üstünde.
Müzik de veriyorlar. Önünde böyle deskler var, banklar var, lambalar yapmışlar çok güzel falan filan.
Ne aldın yine?
Arkadaşlarım var. Sen nereden geldin? Kanada'dan geldim. Ben resim diyor. Brezilya'dan geldim.
Yalnız olalım.
Ben yürüyüşünü yapıyorum ben bir de yani yazı yazıyorum, kitap yazıyorum.
Ha işte.
Akşamları yürüyüşe çıkıyorum.
İçinde neler var?
Oraya bir uğruyorum. Bir tane işte bir bira içiyorum.
Her şey var.
İnsanları izliyorum.
Aha düdük bile koymuşlar.
Pasenli erkek derisi değil.
Ya.
Onların.
Boyunda.
Skinny jeans ona da şey yap.
Ya bu boyna. Bu
Anlatabiliyor muyum? Giyiyor zaten adam skinny.
değişik bir şey.
Ya bırak jeansi, adamın kendisi.
Ne dedim bu ne, ben ne oldum?
Adam artık o kadar çok bir şey alıyor ki ne aldığını unutuyor. Ben de şu kenarlarını gördüm ya, piknik seti falan sandım.
Yoksa lazım böyle bir şey ya. Geçen bir de yaralandım ya ben.
Boşaltalım. Doğru. Bu nedir? İlk yardım kılavuzu.
Nasıl ilk yardım yapılır anlatıyor.
İyi bir şey aslında ha.
İşte o şok anında
İçindekileri bilsen ne olduğunu.
unuttum bu. Bunları okuyup burada 2 dakikada yapar. Mesela şok geçirdin diyelim.
Evet.
İşte bu ambulans gelesiye kadar ne yapabilirim diye bir şey yani bu.
Baksana. Sargı bezleri. Şunu biliyorum, <laughs> sargı bezi. Şu kompres.
Son kompleks.
Daha sağlıklı bir gelecek. 4 kat 5 adet. Hidrofil gaz kompres. Evet, şöyle bir şey. Bu eldiven.
Mikrop kapmaması için.
Bu.
Not işte şu şöyle şeyler oldu, böyle şeyler oldu.
Aa, not kağıdı. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya. Her şeyler var. Bu. O şey.
Bak Batikon
İyodin. Evet, batikon olabilir.
yaralanmalarda.
Çengelli yine. Yara bandı. Bir lastik, makas. Bayağı bir çengelli yine. Bu sanırım şey, sargı bezlerini tutturmak için.
Yurt dışından geldi bu ya.
Şu, bu nedir? Maske. Ha. Bir maske diyor. Açmayayım. Dubel ve vida. Ha, bu duvara çakmak için bir an <laughs> hayırdır dedim, ne oluyoruz?
İşte duvara vida bunun için. Yani duvara çakılıp oradan alabiliyorsun.
Evet. Ya evde de kullanabilirsin ama tabii arabaya taşıta daha iyi olur.
Tabii evde de kullanabiliyor. O üşümemesi için bak şu.
Ha şu değil mi? Ben ona baktım demin de.
Üşüme battaniyesi bu.
Aynen. Ha.
Kişi şoka giriyor, üşümeye başlıyor. Bunu attı mı?
Ha.
Şu oluyor.
Bu şey. Ya çoğunun ne olduğunu biliyorum da isim olarak bilmiyorum.
Pamuk.
Bu pamuk. Bunu biliyorum.
Diye düşünüyorum.
Böyle.
Bir tane de el freni koymuşlar. Pil koymuşlar mı içine bakayım?
Sargı bezi, sargı bezi.
Fazla havaların değil mi?
El freni var. Evet. El freni de var.
<laughs> Kapama kapama aç.
Biraz böyle Philips demişim. Ama süslenmiş.
Evet, el freni var.
Tavus kuşu değil ki kardeşim bu.
Acil durum için.
Kohl diyor onlar Almanca.
Bence iyi.
Olmaz dedi yani.
Bence de güzel.
Fazla gösterirse hani böyle parası olmayan
Sargı bezleri. Bunda bayağı bir sargı bezi varmış. Kalem, düdük.
Ya işte sonuçta bunlar atarı yok, kokarı yok.
Ondan ve biraz
Evet ve 500 liraya da iyi poşet.
Onlar ne? Ha, poşetler şey.
Yani bir şey olursa diye tekrar bir sargı bezi galiba o da.
gördüğünüz
Bu o buz gibi.
Soğuk kompleks işte.
tabii çok güzel bir şey.
Atıyorum şişme ve morluklarda onu
Bayağı bir soğuk.
Siyah
koyuyorsun, indiriyor.
O buz gibi la bu.
Tabi o sürekli soğuk kalıyor.
Nasıl kalıyor böyle?
Özelliği onun. Soğuk kompleks.
Buz gibi. Düdük el feneri burada dursun. Şimdi şöyle alalım. Peki yerleşmeye ihtiyacı yok gibi. Var mı başka bir şey? Buna gerek yok.
Neyi düşürmüşler ya?
Hemen kapatıyoruz.
Ama doğru Type-C'ye dönüştürürüz yazıyor burada.
İki tane daha kargomuz geldi arkadaşlar. Ya ben bu baston şeker yılbaşı süslerini beğenmedim pek ya. Ama yine de iade ettirmedim. Onlara bir çözüm bulacağım. Simli ip falan alıp onları tekrardan ayarlayacağım. Şunu meraklanıp hemen açtım. Eşim Rüzgar'ıma yine ayakkabı almış ama bu büyük. Büyük ama iade etmeyeceğiz. Çünkü eşim bunu indirimde almış. Bir bakın 1000 liraya. Çok güzel değil mi ya? Ben bayıldım buna, bayıldım. Birkaç gün önce sormuştu alayım mı diye. Ben de dedim ki hep dedim kendimize alıyoruz. Çocuğa da alalım biraz. Hemen şuradan bakalım bakalım. 33 numara. Bir numara büyük Rüzgar'ımın ayağında. Çok güzeller ama çok güzeller. Aşkım benim, güle güle giysin benim küçük bir tanem ya. Bir de Flormar'da indirimde bir rimel buldum. Maskara. Onu aldım. Up and up. Oje sürdüm bu arada sıkıntıda. Ya dedim evdeyim oje süreyim ya. Baksanıza rengine. Yarın da Rüzgar'ımın resim kursu var. Dışarı çıkacağım diye. Dedim şimdiden süreyim. Umarım inatçı kirpiklerimde işe yarar bu Flormar'ın maskarası. Korkuyorum, makyaj malzemesi alırken orijinal sitesinden aldım. 200 liraydı. Bakalım inşallah güzeldir. Yarın deneyeceğiz. Akşam yemeği olarak da erişteli mercimek. Evet, yeşil mercimek çorbası yapacağım. Şuraya bir çay bardağı kadar erişte ayırdım.
Burada da bir çay bardağı yeşil mercimek var. Umarım çok fazla olmaz. Umarım koca bir <laughs> tencere mercimek çıkmaz. 2 bardak da et suyu çıkardım. Baksanıza. İlik ilik. Soğan ve havuçları iyice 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 kavurdum. Bayağı bir kavruluk. Kavur kavur kavruldular. Salça atalım. Bir kaşık kadar yeter mi acaba ya? Bir yemek kaşığı. Ben yemekleri çok salçalı seviyorum. Yemeğin salçalısı bilirsiniz. Devamını söylemeyeceğim çünkü cinsiyetçi bir ifade ve nefret ediyorum. Market salçası olduğu için kokusunun çıkmasını bekliyoruz. Arkadaşlar unutmayın, market salçalarını kavurun.
Sadece blenderdan geçecek.
Şehriye çok mu olur diye düşünmeden edemiyorum ama olmaz ya, ama at gitsin.
Salatamız da hemen olmak üzere.
At gitsin. Tencerenin içinde size göstereyim. Mercimek ve erişte. İlk defa deniyorum. Bakalım nasıl olacak. Çıksana. Oh. <laughs> Evet, iyi bari erimeye gitmişler. Onlar buz gibi olduğu için soğuk su ekleyeceğim. Hep birlikte kaynasınlar. Çok sık mercimek yemeği yapmam. Yani geçen eşim istedi diye aldım mercimek. Şu anda bir tarif baktım. Tariften yapıyorum bunu. Erişteli mercimek gördüm. Hoşuma gitti. Ben yeşil mercimeği seviyorum da çok sık yapmıyorum. Annemin yaptığı gibi yapamıyorum. Annem çok güzel yapıyor. Ben o tadı, o kıvamı tutturamıyorum. Havuç ve patates katsam da. Bakalım bu inşallah güzel olur. O kadar çabuk pişti ki ve o kadar yoğun kıvamlı oldu ki. İnternette mercimek çorbası diye geçiyor. Yani yeşil mercimek çorbası diye ama bu yemek değil mi ya? Ya bildiğiniz yemek bu. Hani çorba böyle taneli olmaz ki. Taneli çorbalar var tabii ki de. Ama bence bu yeşil mercimek yemeği yalnız çok güzel oldu. Ama salçada gerçekten biraz abartmışım. <laughs> Çok yoğun kıvamlı oldu. Bunda eriştenin de katkısı olabilir. Ama yemek pişti. Bir saat, ne bir saati ya? Yarım saatim ya. Toptan yarım saatimi almadı. Pişmesi de yarım saat almadı. Bir iki dakika daha piş, ondan sonra hazırsın bebeğim. Ellerine sağlık. Hadi durma, kutla bu yemeği sen yaptın. Ellerine sağlık.
Geçen <laughs> görüp bakmıştın ya.
Bak bak burada ne var?
Işıklı.
<laughs>
Bu da mı?
Bir kere açık hava yapıyorsun, otomatik basınca şey yapıyor.
Ayağına giy istersen. Ayağına giy. Baskı uyguladıkça ışıkları yanıyormuş. Şimdi onları giy, bas. Eğer yanmazsa ışığı yandaki düğmelerine basacağız. Işıklıymış ya. Ben bunları videoya aldım ama hiç fark etmedim ışıklı olduğunu.
Nereden açılıyor bu? Böyle basılı tutuyor.
Orada minnoş bir şey var. Işık yanıp sönecek.
Basılı tuttum.
Bas bas. Sıkı bas. Bastır.
Bastım yandı.
Tamam.
Kapandı mı şimdi?
Bir daha bas. Heh, tamam. Hadi yürü bakayım şimdi.
Ha, yürü bakayım, zıpla. Ha. Oğlum çok iyi ya.
Ya çok güzel, güle güle kullan.
Ben burada okula giderim.
Sen gidemezsin.
Annem ama biraz daha büyümen lazım.
Büyük.
Tamam mı?
Nerede bu şey kaliteli?
Çoraplarını giyer misin? Çorapların nerede? Yılbaşı çorapların? Ya hala yanıyor ışığı. Çok iyiymiş ama Rüzgar. Çok beğendim. Görüyor musunuz? Bak yap bak bak.
10 lira paramız var ya.
Bak bak. Kaç?
Evet, 10 lira.
10 lira. Az. Evet, ben de bir çiftini ağaca asmayı düşündüm ama vermez Rüzgar.
Al yeşil, yeşil az. Yeşil olur.
Tamam. Bir çiftini öyle asacağım ağaca. Bakayım ya, <laughs> çok tatlı. Mercimeği birazcık daha ısıttım. Çünkü onu bayağı öncesi yapmıştım. Soğudu biraz. Et yapmadığımı gören eşim köfte alıp gelmiş. 2 paket. Ben onları tek paket haline indirdim. Şunları hemen bir pişireyim. Bakalım yağımız kızmış mı? Biraz cızırdasın, öyle köfteleri pişiririz. Hatta akşam oldu, işler güçler bitti ve ben yine köşeme çekilebildim. Çünkü koltuk kurumuş. Size göstereyim hemen. Tabii ki de gün ışığı kadar belli olmuyor. Flaşı açayım mı? O flaş da güzel çekiyor. Tamam, flaşı açtım. Sarı lekeler gitmiş. Tamamıyla gitmiş hepsi ama şunlar. Buradaki akrilik boya ve o beyaz leke de gitti ama sarı lekeyi ben unutmuşum. <laughs> Sarı leke olduğu gibi orada duruyor ve o sarı lekenin ne olduğunu biliyorum. Şurup lekesi aynısından burada da vardı. Ben onu sildim. Yani makineyle değil, daha önceden silmiştim. Akrilik boyanın buradaki lekesi de gitti. Kırmızı kırmızı bir leke vardı.
Eşimin bana aldığı panduflara bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Çok tatlı değil mi? İlk giydiğimde o kadar darlardı ki. Yani 40-42 arası. Ay dedim Ayhan bunlar bana olmuyor. Çok dar bunlar. Giydim giydim giydim. Açıldı şimdi bunlar. Çok rahatlar.
Çok güzel görünüyorlar.
Çok güzeller. Çok ciciler. Cicik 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 cicik. Bak bu ayağımı kaldırabiliyorum. Şu ayağımı kaldıramıyorum. O yüzden ona sağ ayağımla destek veriyorum. Ve onu da dik pozisyona <laughs> getiriyorum. Çok tatlılar. Kahvem soğumadan artık kahvemi de içeyim. Arkadaşlar kısacası halı ve koltuk yıkama makinesini beğendim. Ama koltuğu daha detaylı silmem gerekiyor. Birkaç lekesi var ve dediğim gibi o siyah siyah noktacıklarda hep yapıştırıcı izleri. Onlar katiyen çıkmıyor çünkü döküldüğü an donmuşlar ve kalmışlar. Sırada diğer koltuk var. Çünkü ben akıllı kamerayı lavaboya kadar götürüp video başlatma düğmesine başlatmadan suyu lak diye dökmüşüm. Ama çok kara ve kirli bir suydu, bunu bilin. Eşim diyor ki bu kirli koltukta mı oturuyormuşuz? Güzel de bakımlıyor. Küçük müçük ama çekim gücü falan iyi. <laughs> Rüzgar'ın size dedikleri like atsınlar ve abone olsunlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Videomuzu beğenirseniz de bizi çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.